Mesela Hüseyin Aygün CHP'li milletvekili konuşuyor. Telefonda görüştüm kendisiyle. Genel Başkanımız izin vermiyor. Verirse geleceğim Hulki Bey dedi. Şu ana kadar bize bir cevap gelmediğine göre Sayın Kılıçdaroğlu Hüseyin Aygün'e izin vermemiş demek ki. Böyle zamanda bunları anlamak mümkün değil. O zaman AKP ya da CHP, siz nasıl partisiniz? Ya konuşmayacaksanız niye milletvekili oldunuz? Peki konuşmayacaksanız ortaya mitolojideki gibi bir elma atıp en güzele diyorsunuz. <laughs> Ben güzelim diye herkes birbirine, kadın tanrılar, kadın tanrıçalar birbirine giriyor. Onun gibi ya ortaya bir laf atıyorsunuz, sonra çekiliyorsunuz. Attığınız lafın arkasına durun. Ayrıca bu siyasetin dışında delikanlılıktır da. Hani halk deyimiyle söylersek delikanlılıktır. Delikanlıysanız söylediğiniz lafın arkasına durursunuz. Siyasetçiyseniz, yani maaşlı memur değilseniz mecliste, siyasetçiyseniz zaten sözün arkasında durmanız gerekiyor. Delikanlı olun, söylediğiniz lafın arkasında durun. Benim programımda olmasa başka programda konuşun. Bir şey söyleyip kaçmayın. O zaman bu hiçbir şeye sığmıyor.